Tuvaletimiş. Allah Allah. Tuvalete girelim bakalım. Çok ilginç. Tuvaletin ne işi var burada? Aa! Arkadaşlar ben böyle bir tuvalet görmedim. <laughs> Alta bakalım. Aşağı atlasam ki? Tuvalette ne var? Tuvalet değil. Lağım, lağım çukuruna düşeceğim şimdi. Şuradan çekeyim. Arkadaşlar buraya gelip de oturmak olmaz ya. Şuraya oturayım. Ay düşeceğim. Çok ilginç. Alttan bir şey çıkarsa şimdi Allah korusun.